Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. 7 Haziran itibariyle Ford'un Haziran fiyatlarının açıklandığını görüyoruz arkadaşlar. Bakalım Ford'da ne gibi değişiklikler var, hep beraber bakalım. Çünkü bugün ciddi anlamda dün itibariyle bir döviz kurunda bir artış vardı. Listelerde bulunan Kuga, Puma ve Focus'a bakalım. Focus'un ilk 4 modeli var. Kuga ile başlayalım. Kuga'nın 1.5 120 beygir Style 6 ileri manuel 9 Mayıs'ta 1 milyon 266 bindi, 7 Mayıs'ta 1 milyon 291, 25.800 arkadaşlar. En az zam burada manuelde %2. EcoBoost 182 beygir 8 ileri otomatik 1 milyon 288'den 1 milyon 379'a 91 bin zam. Titanium 8 ileri otomatik 1423'ten 1525'e 101 bin zam ve ST Line paket 8 ileri 1 milyon 568'den 1 milyon 680'e 111 zam, 111 bin zam arkadaşlar. Burada da %7 civarında Kuga'nın diğer modellerinde zam olduğunu görüyoruz. Puma'ya geçelim. Puma'da 3 paket var. 95 beygir Style 6 ileri manuel 944 bin liradan 1 milyon 11 bin liraya 67.200. Aynı aracın 7 ileri otomatiği Style paket 125 beygir 1 milyon 20'den 1 milyon 93'e 72 bin ve 155 beygirli ST Line otomatik 1 milyon 211'den 1 milyon 298'e 86 bin. Burada da arkadaşlar %7'lik zam var. Focus'la sonlandıralım. Focus'un Trend 4 kapı 123 beygir 6 ileri manuel 987 bin liradan 1 milyon 48 arkadaşlar 60.300 zam. Aynı aracın 6 ileri otomatiği 1 milyon 43'ten 1 milyon 117'ye 74 bin zam. Titanium paket 6 ileri otomatik 1 milyon 57'den 1 milyon 132'ye 75 bin zam ve Trend 4 kapı Eco Boost Eco Blue arkadaşlar 115 beygir 1.5 dizel 1 milyon 136'dan 1 milyon 217'ye 80.900. Burada da Focus'ta %6 ile %7 arasında zam olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi Ford'da Haziran fiyatları ayın 7'si itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.